İçine
Yani vaktimiz hocam var var, biraz var.
Hasan gruptan. Heh.
Bakarız.
Bu yeni binamız Neşehan.
Ozan'la beraber geldik.
Macera Neşehan buraya geldiğimizde inanın yol bile yoktu. Buralar kaya, çam, hatta öğrenciler o sene kayıt yaptıran öğrenciler buradan gelirken anne babasıyla, babası öyle diyormuş. Evladım sen belayı zaten buldun. Yolu da belli de olmayan bir yere geldin falan filan diye. Öyle bir
En son şey ya.
Tabii bunu da yatıracaktım da yaparsın dediler bunu. Yani
Zili kim çalardı? Hafize abla yoktu.
Hafize değil, bir şeyimiz vardı. Zeki emmimiz vardı, o çalıyordu.
Ama bizde yoktu hocam. Bizde zil kullanılmamıştı, evet.
Yok, sizde yoktu. Sizde yoktu. Sizde tabii bizim öğrencilerimiz.
Daha önceki nesil.
Ama bizde yoktu da işletme fakültesinde vardı aynı sırada.
Tabii tabii.
Ay.
Bunlar bölüm başkanlarımız idi. Buraya taşınırken koridora atmışlar.
Ya.
Ben getirdim, verdim, dedim kalsın diye.
Hatıralar, hatıralar. Ha. Bu artık basılıyor değil mi hocam? Hayal, hayat ve hatıratım. Yani bir yasaklı durumu kalmadı değil mi?
Ümit.
Okuyor musunuz Ahmet Ümit? Bu yaz ben de okudum bayağı.
Ondan sonra mesela Enis Batur.
Ya hocam biz bu planı bilmiyorduk. Ahmet Ümit'in İstanbul kitabını özellikle sizi düşünerek 2 tane aldım. Ben de hala duruyor İstanbul.
Beyoğlu.
Ne güzel inşallah.
Var mı o sizde?
Yok.
Heh, tamam. İnşallah ben onu size elden ulaştıracağım.
İnşallah. İnşallah.
Bekleyeceksiniz artık. <laughs> Ama ben buraya gelmek büyük güzellik oldu da ben bilmeden sizin bir dersinize misafir olmak istiyorum. Yani yoksa çarşıda bir çay içmek beni kesmedi doğrusu.
Ay, keşke sonradan ben de gelsem.
Evet, o inşallah olacak. İnşallah olacak.
İnşallah bir gün olur ya.
İnşallah. Evet.
Otur, otur. Aşağı otur mu?
5 dakika oturalım madem. Güzel.
Hayır.
Var var, sorun değil.
Şey diyorum yani
Yok, işte toplanıp
bir şey yapalım.
Ben de WhatsApp grubunda olmadığım için ben de rahatlıkla
işte Taşhan'a, en son Taşhan'a gidecekler. Orada serbest zaman filan biraz vaktimiz var.
Yani şimdi görüntülerin Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin ordudan yandaş Ziraat Fakültesi nerede hocam?
Şimdi oradan buradan geçelim.
Yok yok, siz yolunuzu değiştirmeyin.
Yol aynı yere gideceğiz yani.
Sadece merakımdan soruyorum.
Aynı yere gideceğiz.
Bir de yani Erzurum Üniversitesi Güvenliği Üniversitesi. Açısından belki diğer illerde de vardır. Erzurum herkes belediyenin işte ben sana
İşte çıkacağım.
arada çok telefona bakmayın hocayı dinleyeyim diye.
Yani çok fena fena değildi.
Derste
Güzel şarkı.
Haydar Haydar
Söylerim ben.
Haydar Haydar'ı bir öğrenci işte Bayram sayfasında paylaşmış böyle. Buradan fazla hoca yokmuş yani.
Yani hiç eğitimim yok. Kolaydı. Arkadaşım
Kabiliyet farklı bir şey.
şu ziraat fakültesi şey.
Türk nerede o zaman?
Sol tarafı şey iletişim.
Da artık bünyesinde değil mi? Daha da
Şey bu aşağıda şey amfiler var.
Bazı
İşte burada şey amfiler var.
Üniversitenin dersler için oraya gidiyor.
Çok Ziraat Fakültesi şurası yani. Sol taraf.
Hey, hey, ah ah ah.
Eskimez bir
Eskimez, eskimez, hiç eskimeyecek hafızalarda.
Burası araştırma hastanesi aşağı.
Hı. Burası da tabii yenilenmiştir.
Tabii ek yaptılar yani.
Hepsi tarihi bir tekerleksi, hepsi böyle bağlı.
Kazım Karabekir yanında içeride oturuyorlardı. İşte ön taraf var.
Yasin.
Aynı
Ve bitirdik. Ha, bu kaplumbağa.
Şurası da şurası da şey, ek bina yaptılar işletme. Bizi biraz da bunun için boşalttılar.
Hı hı. Buradan geçiyorduk. Onun bir sırtından dolaşıyorduk.
Tabii işte burada tabii burada işte ondan sonra getirdiler bu binayı buraya soktular. Al sana eski bina.
Evet.
Ya bak canını okudular bak.
Ya nasıl bir şey oldu bu? Hay Allah.
İşte Neşan
Bizim dergahımız.
bizim dergah burasıydı. Buranın canını okudular. Hatta bu sene bir inşaat vardı. İçeride ne yaptılar girmedim. Son olarak geçen sene bir misafir gelmişti yine. Şeyin Mustafa o merdivenlerde oynarlardı.
Kainat.
Tabii. Tabii. Ya özellikle bu hani siz de fencisiniz de o fen kafaların anlamayacağı bir şey var.
Evet.
Evet.
Özellikle de hani yıkılacak olsa, yıkılması elzem olsa anlayacağım da. Hey, hocam sağ olun ya. Hay Allah. Evet.
Burayı zaten biliyorsun. Şu Neşan sol taraf şey yemekhane.
Burayı biliyorum. Mediko.
Evet. Mediko.
Hala öyle değil mi?
Tabii hala aynı.
Mediko Sosyal, Devlet Yemekhanesi ve kafeterya, özel kafeterya da mı var acaba?
Tabii şimdi tabii yaptılar artık.
Evet. Evet, şöyle bir tazeleyelim hatırayı. Ah, ah, ah. Buradan hocalar geçerdi. Biz bazen yok girmeyelim. Dolaşmaktan erinir ve böyle bazı abileri gözümüze kestirirdik, alıştırırdık bizi. Buradan kaçak girerdik çünkü.
Ha, evet.
<laughs> Hocalar giriyordu ya, biz giremiyorduk.
Şimdi tabii oradan, evet.
Şöyle bir patika gibi aradan yollar geçiyordu ama 2018'e geldiğimde şuradan normal öğrenci girişi olması güzel gibi gelmişti. Hey gidi hey.
Şimdi nerelere geldi? Şu buradan 80. Evet, öğrenciliğimden tarafım oradaydı işte.
Öğrencilikten.
Şeyin işte o bahçeden söylerlerken işte benim orada
Ya
şu iki şey var ya labi, şu ikisi bunu Allah rahmet eylesin Zeki amca vardı. Sen hatırlar mısın onu?
bir yaşlı bir amca vardı, hatırlıyorum.
Heh, o diktiydi, öylesine diktiydi bunları minareye.
Zeki amca ismini de hatırladım.
Evet, evet. Hatta benim öğrenciliğimle bir kavgam vardı Zeki amcayla.
Ya.
Bazen ya hocam kusur derdi, ya olur derdim ya.
<laughs>
Biz kravatsız giremiyorduk.
Ya nereden nereye? Hocam ilk kantinimizin bir camı şu bir yere bakıyordu da bizim çıkışımız yoktu.
Buraya, buraya.
Evet.
Yok, yine aynı, yine aynı.
Şu kuytuya bakıyordu.
Tabii tabii yine aynı.
Evet. Sonra bir değişmişti o. Kırılmıştı iç kısmı filan.
Şey yaptılar, bunu genişlettiler şeye doğru. Evet, şeye salona doğru, evet.
Genişletmişlerdi. Üstü açık filan. He, salona doğru uzatılmıştı. O bile bize kötü gelmişti. O dehliz gibi filan o karanlık yeri arıyorduk.
Değil mi?
Alıştı. Neyse güzel o geliyor. Hey, hı hı.
Şimdi ben şeyi sevmiyorum. Değişmeyi hiç sevmiyorum.
Ben de çok zor adapte oluyorum hocam.
Ben çok zor oldum. Yeni değişmek bilmeyen tarafı o. Mesela Allah'ın senin gibi olan geldiği gittiği yol bile değiştirir.